Hytale'de Minecraft gibi sonsuz bir dünyaya sahip. Ama dünyanın sonsuz olması zamanla kendini tekrar etmesine neden olabilir. Bu tekrarı önlemek için de oyuna bolca çeşitlilik eklemek gerekmekte. Hytale'de ise bu çeşitlilik kendi içinde ayrı bir çeşitliliğe sahip olan bölgeler yani zonlarla sağlanmış. Bugün sizlere Hytale'de bizlere tanıtılan zonlar hakkında bilmeniz gereken bilgilerden bahsedeceğim. İyi seyirler. Herkese selam, ben Jyroe. Bugüne kadar sizlere Hytale hakkında ne zaman çıkacak, fiyatı ne olur ve kim, neden geliştiriyor gibi sorularınızı cevaplamıştım. Bu sorularla ilgili videolara da sağ üstte çıkan karttan ulaşabilirsiniz. Bu videoda ise Hytale oynarken içlerinde bulunacağımız, keşfedeceğimiz ve yaşayacağımız bölgelerden bahsedeceğim. Videonun bölümleri açıklama kısmı ve ilk yorumda bulunmakta. Benim en beğendiğim bölge dördüncü oldu. Sizler de en beğendiğiniz bölgeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hytale'deki maceramız Orbis adındaki gezegende geçmekte ve Orbis altı tane birbirinden oldukça farklı bölgeden oluşmakta. Bu bölgeler Orbis'e tamamen rastgele dağılmış durumda ve biz de oyuna bu bölgelerin ilk üçünden birinde başlayacağız. Hytale'in evreninde altı temel element bulunmakta ve Orbis'teki her bir bölge bir elementi simgeliyor. Bu bölgelerden dördü hakkında oldukça bilgiye sahibiz ama geri kalan iki bölge hakkında tek bildiğimiz beşinci bölgenin şimşek ve altıncı bölgenin de boşluk elementini simgelediği. Birinci bölgemiz olan Emerald Grove'dan başlayalım. Toprak elementini simgeleyen Emerald Grove birçok R P G oyunundan görüp sevdiğimiz canlı renklere sahip. Ağaçlar, dağlar ve nehirlerden bolca bulunmakta ve buralara dağılmış birçoğu taştan ya da odundan yapılmış yapılara sahip. Bu bölgenin kendine ait birçok farklı orman biyomu bulunmakta ve bazıları gerçekten bulup görmeye değer. Doğal yaşamı oldukça çeşitli ve barışçıl birçok hayvana ev sahipliği yapmakta. Hayvanlar haricinde birçok farklı ırklar da birinci bölgede bulunmakta. Buradaki dost ırkımız Kweebeck'ler. Bu ağaçtan türeyen varlıklar ile ilişkilerimizi güçlendirebileceğiz. Onlardan görevler alabileceğiz ve belki ticaret bile yapabileceğiz. Bölgede Kweebeck'lere düşman olan ve sürekli bir çekişmede bulunan Trork ırkımız da var. Başka bir videoda bütün bölgelerdeki düşman ve dost ırklar ile birlikte birçok daha canlıdan detaylı bahsedeceğim. Her bölgede oyuncuları test edecek olan zindanlar olacak. Bu zindanlar genelde iki türde: dünya zindanları ve hikaye zindanları. Dünya zindanlarının bazıları yer altında ilerleyen tünellerde, bazılarını da ormanların derinlerinde ve yüzeyde bulabileceğiz. Hikaye zindanları her bölgede bir tane ile sınırlı olacak gibi ve asıl zindana ulaşmamız için belirli bir portalı etkinleştirip bu portaldan geçeceğiz. Diğer bölgelerden ve içeriğinden bahsetmeye devam edeceğim. Ama öncesinde eğer video hoşunuza gittiyse abone olmaktan çekinmeyin. Yakın zamanda Hytale'in mobları hakkında bir video yayınlayacağım. Eğer bu video sizi bilgilendirdiyse beğenmeyi ve aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdi ise geri kalan bölgelerden bahsedelim. İkinci bölge The Howling Sands.
Çorak araziler, savanalar ve çöllerden oluşmakta olan bu bölge rüzgar elementini simgeliyor. Bölgenin geniş arazileri ve zorlu hava şartları tehlikeli hayvan ve yaratıklarını, terk edilmiş yapıları ve derin zindanları barındırıyor. Bu bölgede yaşayan Feranlar ve daha öncesinde onları köleleştirmiş olan Skarakler sürekli bir çatışma halindeler. Buradaki yeraltı mağaraları bazı madenler haricinde değerli kristaller de barındırıyor. Üçüncü bölgemiz Borea. İsmi kadar kendisi de soğuk olan Borea, su elementini temsil ediyor. Uzun, sık ve iğneli yapraklara sahip ağaçlarla kaplı ormanları, soğuk ve çorak arazileriyle donmuş su kütlelerine sahip Borea, tahminimizce bu bölgenin dost ırkı olan faunlara ve Veyron yüzünden yozlaşmış insanlar olan Outlanders'a ev sahipliği yapıyor. Bu bölgenin yüzeyine göre yer altını keşfetmek daha zor ama bir o kadar da ödüllendirici. Dördüncü bölgemiz olan Devastated Lands, isminden de anlayacağınız üzere yüzeyde mahvolmuş biyomlarıyla dolu ve ateş elementini simgeleyen bölge. Bu bölge yukarıdan aşağıya beş seviyeye ayrılmış. Yüzey sıfırıncı seviye ve bu bölgede birçok farklı düşmanca yaratık bulunuyor. Bu verimsiz topraklar lav nehirleri ve harap olmuş yapılarla kaplı. Birinci seviyede mahvolmuşluk devam ediyor ve yeraltı suları bölgeye bu seviyeden girmeye başlıyor. İkinci seviyede etraf yeşilleniyor ve canlı hayat daha çok ortaya çıkmaya başlıyor. Bundan sonraki seviyelerde birçok farklı dinozor türleri ve dördüncü bölgenin dost ırkı olan Slotianları görmeye başlıyoruz. Bölgenin ana düşman ırkının ne olacağı konusunda bir fikrimiz yok. Ama Hytale çıkmadan bütün zonlar tanıtılırsa büyük ihtimalle öğrenmiş oluruz. Üçüncü seviyede mağaralar oldukça genişliyor ve Slotianların yaşam alanlarını görmeye başlıyoruz. Dördüncü seviyede de yağmur ormanları sıklaşıyor. Etraftaki dinozor türleri ve yeraltı gölleri artmaya başlıyor. Geri kalan iki bölge hakkında yıldırım ve boşluk elementlerini temsil etmeleri haricinde hiçbir bilgimiz yok. Ama oyun çıkmadan önce bu bölgelerin de tanıtılacağını tahmin ediyorum. Artık Hytale'in zonları hakkında bilmeniz gereken önemli bilgilere sahipsiniz. Aklınızda Hytale ile ilgili hala cevaplanmamış sorularınız varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki video kadar görüşmek üzere.